Genelde madencilikte böyle. Yani her şey prim, para. Amirler bir kürek mal fazla çıktığında, iki kilo kömür fazla çıktığında bunlara prim yazılıyor. Herkes primin peşinde. Seni mecburen aşağıda sıkıştırıyor. O sıkıştırıyor, onun üstündeki de onu sıkıştırıyor. Yani bu böyle. Baskıyla çalışılıyor.
Siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz? Nasıl sıkıştırıyorlar?
Ben galeri sürmekte, tünel ilerletmekteyim. Yani madenci tabirine bacacıyım. İlerleme ekibindeyim. Ee, dediğim gibi baskıyla çalışılıyor.
Ne istiyorlar sizden? O ilerleme sırasında e, daha fazla tünel kazılması mı? Daha fazla ilerlenmesi
Ha ben şimdi ya, kendi yaptığım işe göre konuşayım. Ben ilerlemeci tünelciyim. Benden istenen iki kasa. İki kasa olmadığında, ne bileyim geride bir aksilik olduğunda, e, adam ya aksilik oldu da koyamamış veya konmadı demiyor.
Amirler mi?
Amirler. Yani illaki o iki kasayı koyacaksın. Ya adama diyorsun mesela ya amirim işte gama yok. Ben gerideki kasaya koyduğum ilk kasaya tahkimat yapamıyorum. Üstünü gamalayamıyorum. Gama gelmesi lazım.
Yani çöküntü olabilir diye.
Evet, aynen öyle. Ee, ya sen gamayı boş ver, gama arkadan gelir. Sen kasaya zorla veya deliğe zorla. Kasaya atamazsan bile deliğini del, topunu at diyor.
Yani dinamiti patlat.
Yani dinamiti patlat diyor. E zaten ben şimdi dinamiti patlatmışım. Gerideki kasa göçtükten sonra, devrildikten sonra veyahut da benden sonraki vardiya gelene kadar ben topu atıp çıktıktan sonra bir göçüntü olsa, çöküntü olsa, yani ne bileyim bir ya bir kaza bela olur düşüncesi yok. Yani illa ki o iki kasa konacak. O iki kasa konacak.
Eğer o sıcak kömürlerle ilgili itirazınızın gereği yapılmış olsaydı e, bu facia yaşanmayabilir miydi? E, bu madenciler kurtarılabilir miydi?
Olabilirdi. Veya veya zayiat bu kadar çok olmayabilirdi.
Ne yapabilirlerdi?
Ya önlemini alırlardı. Veya orada çalışmayı durdururlardı. Böyle bir şey yapabilirlerdi.
Ocağın her yerinden mi?
Denetlemeci, denetlemeci dedik mesela beş dakika evvel. Önce zaten devletin buraya müfettiş gönderip de şu an kazadan sonra delil aramasına gerek yok. Daha önce gelen denetleme kurulundan gelen müfettişleri denetleyeceksin. Bunların kafasını koparacaksın. Bunlara sorması lazım. Ben sizi oraya gönderdim, denetleme yapın diye gönderdim. Siz buraya nasıl çalışma izni verdiniz, nasıl rapor tuttunuz diye onları tutmaları lazım. Sadece amirleri içeri atmayla olmuyor. Çünkü o izni onlara veren onlar. Şimdi aşağıda müfettiş var diyorlar. Sadece yangın yerini gösterecekler. Bu ocakta kara tumba var. Türkiye'de kara tumba yasak.
Karatumba nedir?
Yani mekanize ayak veya klasik ayak Değil yani. Tüneli sürüyorsun, söke söke, dinamit ata ata yukarıdan göçüre göçüre geliyorsun. Bu sistem Türkiye'de yasak. Ama bizim ocağımızda şu an aşağıda kara tumbalar var.
Kazma kürek kullanmıyor işçiler. Burası son derece mekanize deniyordu.
Ee, kamuoyunda kendilerini kurtarmak için öyle diyorlar. Bu ocakta iki tane mekanize var. Geri kalanı kara tumba, klasik ayak. Bacacılar ne yapıyor? Bacacılar da makinelerle mi çalışıyor?
Yöneticilerden eşinin yine iktidar partisinde mensup olduğu yönünde iddialar vardı.
Doğrudur.
Bunlar hakkında bilginiz var mı sizin?
Genel müdürümüzün eşi Melike Doğru Hanım, İl Genel Meclis Üyesi. Yani şu an belediye başkan yardımcısı. Yani ben pek anlamam siyaset, işler, siyaset işlerinden. Bizim ülkemizde büyük şirketlerin veyahut da işletmelerin hükümet hangi parti ise hükümete karşı bir yalakalıkları var. Yani madencilikte biraz daha öne çıkıyor herhalde diyorum ben. Çünkü sağ bittiğinde sağa almak için kimden alacak? Kalkıp da benden alacak hali yok. Hükümetten alacak. Hükümette kim varsa hükümetçi gözüküyor. Belki kendileri de hükümetçi değil. Ben inanmıyorum yani burada hükümetçi şu işçiye burada baskı yapıyorlar. Başka partileri getirmiyorlar. A K P'ye oy atacaksın diyorlar. Ben inanmıyorum yani. Bu işçinin dörtte bir anca atıyordur.
Var mı öyle bir baskı? Seçim mitinglerine zorla götürülme durumu oldu mu?
Yani hayır, zorla götürdü demeyelim de başka parti mensuplarını mesela burada seçim propagandası için buraya sokmuyorlar. Sadece A K P geliyor. Ya o da hükümete karşı bir yalakalık olarak görüyorum ben. Başka hiçbir şey değil yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, bizi kırmadınız, geldiniz. Ee, sizinle ilgili e, yaptığımız haberlerde de zaten röportajlarınıza yer vereceğiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var zannediyorum.
Ben büyüklerimden yardım bekliyorum. Ölen arkadaşlarımın çocukları gibi kendi çocuklarımı yetim bırakmak istemiyorum. Ama bana yardım eden olmazsa ben iki gün sonra geri madene gireceğim. Yani bu iş böyle. Hayatın gerçeği. Ekmeğini taştan çıkartmaya mecbursun. Kiradasın, kredi borcun var. Bilmiyorum yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ve şuradan baktığımda bir mezarlık görüyorum. Arkadaşlarımı görüyorum. Beraber çay içtiğim arkadaşları görüyorum. Bu kadar yani, başka bir şey yok.